Yeni bir videoma hoş geldiniz. Saat 12.30 5 geçiyor. 1'e 25 var. Video başlıyorum. Buraya kendime yoğurtlu müslimi hazırladım. Diyet yapacaklar, kilo verecekler. Evinizde yoğurt, bu hurma pekmezi veya ahorn sirup, akça ağaç şurubuymuş. Bunu da öğrendim. Ve meyve ve müslinizi bulundurun. Sabahları kahvaltı yerine bunu yiyin veya ara öğün yerine bunu yiyin arkadaşlar. Güzel tok tutuyor. Hem meyvenizi yemiş oluyorsunuz. Yani ne bileyim, ben seviyorum. Ferahlatıcı, serinletici hele yazın. Yani kışın da yiyorum biliyorsunuz. 2 gün yemediğim zaman veya bir gün yemediğim zaman hatta özlüyorum. Muhakkak böyle yiyorum. Bugün kahvaltımda bunu yiyeceğim. Bugün sabah ne yaptım? Bol telefon günüydü bugün. <laughs> Yengemle konuştum, annemle konuştum, babamla konuştum, 2 tane arkadaşımla konuştum, telefonlaştım. Videomu montaj ettim. Yanı sıra da bu telefonlarımı böyle hallettim. Onlarla muhabbet ettim. Videomu şu an yüklüyorum ama yüklemiyor. İnternet var ama yüklemiyor şu an. Doğru dürüst internet olmuyor. Pijamalarım <laughs> hala böyle. Miley yatıyor daha. Miley yatıyor arkadaşlar, yatıyor. Ne yapayım? Gece kitap okuyor. Yatsın. Tatil çocuk sonuçta. Arkadaşlar bir de diyeti lütfen şu 16-8'i deneyin. 16 saat yemeyin. 8 saat içinde yiyin yiyeceklerinizi. 16 saat içinde sadece çayınızı, kahvenizi, suyunuzu için. Çayı kahveyi de şekersiz için lütfen. Şekerli sayılmıyor. Şu diyet programına beraber başlayacağım. Aklımda yapmaya düşünüyorum. Cidden kafama koydum. Sizlerden de onay aldım ama birazcık daha bekleyelim. Tatilde olanlar var, daha izinde olanlar var. Mesela Bayern eyaletinde daha tatiller bitmedi. Herkes şöyle bir toparlansın. Ondan sonra hem burada YouTube'da hem Instagram'da diyorum. Böyle günlük yediklerimi paylaşacağım. Benim yediklerim çok yağlı, çok şeyli olursa, hamur olursa özel sizlere bunu yiyebilirsiniz akşam yemeğine diye fikirler de vereceğim. WLAN problemini çözdüm. Magenta app var. Telekom olanlar arkadaşlar, Telekom kullananlarda Magenta app var. O app'te bütün numaralarınızı, işte ev numaranızı, WLAN'ınızı, hepsini görüyorsunuz. Oradan test yapıyorsunuz. Bir böyle bir Störung, hani bir şey olunca, bozukluk olunca oradan o kontrol ediyor senin WLAN'ını. Mesela söylüyor WLAN'ını tekrar startını yap, başlat, işte box'unu falan. Benimkini 2 defa yaptı. Ondan sonra WLAN'ınızı tekrar router'ınızı fişten çıkarıp takın dedi. Yaptım. WLAN oldu. Yani Telekom'u olanlar, evde interneti olanlar veya Telekom kullananlar arkadaşlar Magenta app'ini indirin. Cidden iyi oluyor Magenta app'i. Oradan numaralarınızı, kartlarınızı, ne kadar internetiniz var hepsini görüyorsunuz. Burada salçalı <laughs> sucuk yaptım Cihan'a, peynirli. Dibinde böyle salça kalmış.
Ben ne yapıyorum? Böyle ekmek <laughs> aldım. Bu salçayı böyle dibinden sıyırarak yağıyla böyle yiyorum arkadaşlar. Böyle. Ben seviyorum zaten böyle bandıra bandıra yemesini. İçinde sucuk falan yok ama olsun, bu salça da lezzetli böyle. Oo, ışığa bakın. Işık. Işık. Nasıl ışık? Terasta telefonu elime mi alsam? Nasıl yapsam şimdi? Şöyle. Böyle daha iyi değil mi? Telefonu elime alayım en iyisi. Bugün kendime sokağa çıkma yasağı verdim. Bugün sokağa çıkmayacağım. Çıkılmayacak bugün. Evde dur. Evde işlerini yap. <gasps> Bir gün de evde otur. Kır bacaklarını. <gasps> Allah. Şu şeyim var ya. Kolluğum. Altay bunu çeke çeke arkadaşlar uzattı. Allah'a şükür daha kopmadı. İnşallah da kopmaz. Cem bugün bana diyor ki anne spagetti yapar mısın? Yapamam dedim. Niye dedi? Dedim kıyma yok evde. Ve bana sokağa çıkma yasağı var. Kendime koydum. Gidemeyeceğim de kıyma da alamayacağım. Spagetti yapamayacağım. O zaman ne dedi biliyor musunuz? Gebratene Nudeln yap. Kızarmış makarna. Gebratene Nudeln. O da spaghettiyle yapılıyor. Spaghettiyle yapılıyor. Yapıyorum daha doğrusu. Sadece içine tavuk koyuyorum ve pırasa, havuç. Dedim evde havuç da yok. Ona göre sadece pırasayla yaparsam yerseniz hani yaparım. Tamam dediler. <laughs> Spagetti yerine gebratene Nudeln. Benim oğlumun isteğine bakar mısınız? Hava bugün şöyle 20 derece. Çok güzel teras. Böyle 20-25 derece civarı olduğu zaman, güneş fazla şey yapmadığı zaman, ısıtmadığı zaman teras çok güzel oluyor arkadaşlar. Hava biraz da böyle hem bulutlu, güneş fazla böyle yakmıyor. Terasa gelince şimdilik hani bu şeyine kapatmasına çözüm daha yok. Çözüm özüm yok arkadaşlar. Bura böyle <laughs> açıkta daha. Ya cidden şöyle bir şey oluyor. Hadi güneşi de bırakın da yağmur yağdığı zaman da çok kötü oluyor ya. Şurada diyorum bir şey olsa, böyle markise olsa şurada yukarıda hiç yoktan biraz öne çekerim. Hani yağmur fazla cama vurmaz böyle. Cam da açılmıyor o zaman. Ama neyse ya, yağmur yağınca cam açmamıza gerek yok da önemli olan işte şu güneşte. Bu yaz zannetmiyorum artık bu terasa bir şey yapmayacağım. Sadece işte mobilyaları takip ediyorum buraya. Bir teras mobilyası. Onu diyorum Angebot'a gelince alırım. Markize de çok pahalı arkadaşlar. Elektrikli olanla 7000 euro istiyorlar buraya, elektrikli olanla. Hadi elektriklini yaptırma, elinle şeyli olsun, çevirmeli olsun. O zaman da eder yine 5000 euro. 5000 euro kiralık eve ben buraya markize. Bilmiyorum, bu durumlar böyle olmazsa artık bir hani böyle rüzgara dayanıklı şemler varmış. Onlardan alırım. Onlar da gerçi 1500 euro ama 5000 euro, 7000 euro nerede? 1500 euro nerede? İcabında o şirmi şeyi, o şemsiyeyi gittiğim eve taşındığım zaman götürürüm arkadaşlar. Balkonuma koyarım veya bahçem olursa bahçeme koyarım. Ne bileyim işte böyle. Onun için bu markize biraz yatacak gibi. Tabii ev sahibine daha hiç kontağa geçmedim. O ne diyecek acaba, yapar mı diye, ama zannetmiyorum. Çünkü şimdiye kadar yapmamış adam. Şimdi ben girdim diye bana buraya markize mi yapacak yani sonuçta.
Bilmiyorum, yapmaz herhalde. Bugün aslında temizlik yapacaktım. Bugün günlerden cuma ama onu da yapmak canım istemiyor. Temizlik enerjim yok bugün. Yarın yaparım. Temizliğimi yaparım yarın. Alışveriş öyle fazla bir şey lazım değil. Tek tük şeyler lazım. Onları da yarın yaparım. Böylece bugün böyle evde geçsin. Hiç makyaj yok yüzümde. Sadece birazcık rimel sürdüm. Başka hiçbir şey sürmedim arkadaşlar. Ne kapatıcı ne bir şey, hiçbir şey yapmadım. Yüzümü de bugün böyle dinlendireceğim. Hani ben zaten make-up kullanmıyorum ama göz kapatıcısı ve biraz böyle allık falan sürüyorum ya. Onlardan şöyle yüzüm de bugün bir dinlensin. Bu pırasaları alırken kendime pırasa yemeği yapacağım diye niyet etmiştim. Nereye niyet, nereye kısmet. Şimdi bagetlerimi pişireceğim burada. Ve burada pilavım. Bu pilav evvelsi gün pişmişti. Bunu da kendime kavuracağım. Üzerine yumurta çakacağım. Böyle değerlendireceğim. Hemen burada da tavuklarımı şöyle ince ince doğruyorum. Yemeğimi yapıp aradan çıkartacağım hemen. Tavuğun bir de böyle sinirlerini böyle aradan ayırıyorum arkadaşlar. Bu bize birilerinden miras kaldı. Çocuklar da öyle alıştı, duya duya. Aa burası yenmez, aa burası güzel değil derken. Şimdi artık böyle sinirlerini aralarından ayırıyorum. Tavuğun göğsünden. Bir taraftan cappuccino'mu da içiyorum. Çikolatamı yiyorum. Yemeğimi yapıyorum. Ama bugün öyle çabuk geçtik arkadaşlar. Sabah zaten böyle telefonlarla şunla bununla derken saat 5.30 oldu. Yani çabuk şıpşak geçti bugün yani. Yemeğimi yapıyorum diyesi 6 olur. Yemek yiyoruz diyesi 7 olur derken gün tamamdır. Benim kızım da lotus krem yiyordu. Lotus kremi yiyor. Leon hepsini bitirme. Duydun mu? Bana da bırak. Bugün Miley'den kesinlikle cevap yok. Yok. Ve makarnası, ay yine küçük tava aldım ben. Ben bu tavayı hangi akılla aldım yine ya? Büyük tencerede yapıyordum. Ne güzel. Ah ah ah. Bunu boşaltacağım buraya. Şöyle. Güzel şey olmuyor. Döndüremiyorum içinde. Güzel karıştıramıyorum. En iyisi bu tencere. Kocaman wok alacağım özel. Kocaman alacağım diyorum diyorum. Hala alamadım. Ha, ne güzel be. Rahat rahat karıştırmak varken kendime nasıl eziyet bu böyle. Şunu kapatalım. Ocağa baharatını atalım.
Şöyle 5 dakika bir güzel böyle kavuruyorum. Havuç olmadığından var ya acayip renksiz duruyor ha makarna arkadaşlar. Kırmızı. Yani turuncu rengi havuç. O renk katıyormuş meğer. Şimdi pilavımı da kavuracağım. Tereyağını da kavuruyorum. Üzerine baharat olarak aslında güzel oluyor. Schnittlauch ama ve maydanoz. Bunun içinde Schnittlauch da var, maydanoz da var. 6 çeşit. Onun için bunu kullanacağım. Böyle güzel kavuralım. Çok güzel oluyor kavrulmuş pilav. Böyle pilavınız kaldığı zaman. Tabii çorbası da güzel olur. Pirinç çorbası da yapılır. Her şey yapılır da ben kavuracağım. Sade böyle kavrulması da güzel oluyor. Ama ben yumurtalı yapacağım bugün. Canım yumurtalı istiyor. Yani böyle sade kavurabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Neyse bir tane yumurta kalmış. Şunu hemen böyle buzdolabına atayım. Diğeri kalsın. Eierreis. Bu da böyle asiatisch gibi bir şey. Hani gebratene Nudeln, yumurta, gebratene Nudeln. Yumurtalı olanı da var. Bu gebratene Nudeln. Ve bu gebratene Reis'in yumurtalı olanı da var mesela. Her şeyi var. İşte. Böyle. Üstümü değiştirdim ya. Bana kalırsa bu tişört Miley'in. Biz böyle eşyalarımızı karıştırıyoruz. Burasında bir leke var. Sanki böyle ütü basılmış da yanmış gibi, ne bileyim. Çıkmıyor. Lekeli şeyleri giymiş demeyin şimdi. Benim kızım da bugün dışarı çıkmadı. Bugün ikimize de sokağa çıkma yasağı var.
Was?
Ama sokağa çıkma yasağı var bugün.
Niye?
Ben koydum. Bir yere çıkmıyoruz. Benim kızım diyor ki anne diyor böyle giyinince diyor kendini toparlayınca insan kendini iyi hissediyor değil mi diyor. Dedim evet kızım iyi hissediyor ama ben bugün kendimi böyle hissediyorum. Hiçbir şey yapmadım. Gel bir bakayım bir. Buran ne yaptın?
Ich sag's gleich besser.
Evet. Allah. Miley. <laughs> Korktum. Sivilcesini sıkmış buradan. Kıpkırmızı olmuş alnı. Çok yaşa.
Warte.
Çok yaşa. Çok yaşa. Ama yarın nereye gideceğiz? Stadt'a gidelim seninle yarın, tamam? Bugün çıkmıyoruz ya, yarın acısını çıkartalım. Heh, ama otobüsle gidelim.
Ja.
Değil mi? Otobüste daha güzel oluyor. Bence. Bilmiyorum. Benim için de rahat oluyor. Park arama derdi olmuyor. Bilmiyorum, ne bileyim. Öyle düşündüm. Şu an aklımdan öyle geçti.
Hier ist auch viel günstiger drauf.
He? Daha mı ucuza geliyor diyorsun?
Es ist günstiger.
Tabii canım, park parası, benzin parası öbür türlü.
Wie viel kostet bitte, Anne? Wie viel kostet?
Kaç para vermiştik o zaman bilete?
Kim gün?
10 oder 8?
Allah ben de unuttum.
Und wie viel kostet Parkticket?
6 ay olduğu gündü.
Wenn man da.
Parka orada 7-8 euro veriyorum.
Ja, dann kann man auch parken raus.
Benzini de var. Evet, onun tabii ki. Onun için otobüste geze geze. Bütün gün ne işimiz var? Annesiz gezelim. Bakışa bak. Yumurtasını koyuyorum. Bugün sakarlık üzerimde ya. Şöyle. Ve baharat ekleyeceğim. Şöyle kırmızı karabiber biraz. Ay yandım. Kırmızı biber. Ve pul biber. Şöyle. Bu pul biberi hala boşaltamadım, fark ettiniz mi? Hala böyle kabında kullanıyorum. Ve bunu şimdilik ocağa alacağım. Kavuracağım tekrar. Instagram'da tabii çekim yapmayı unutmuyoruz. Pilavım bitti. Böyle tabağa koydum. Burada bakın. Bir porsiyonluk daha arttı. Ama ben bunu Allah yerim bugün daha. Bunun içine de böyle çili sosu. Hani bu gebratene noodle şey yapıyoruz ya. Bu da güzel oluyor arkadaşlar. Bir deneyin. Güzel.
Folie?
Geri tarafı kalanını şey yap. Buzdolabına koy. Üzerine.
Warum tut man das eigentlich drüber?
Şey oluyor. Wie sagt man? Yüzü böyle kabuklanıyor. Şey olsun diye. Kötü olmasın diye.
Wie bei Suppe.
Ne?
Wie bei Suppe, da wird auch.
Aynen şey gibi. <laughs> Çorba gibi Miley. Bu karpuz çok güzelmiş ama çekirdeksiz karpuz değil mi? Miley ve karpuzu. Ben de buraya kendime sallama çay yaptım. Ben de sallama çay içeceğim. Böyle. Niye buraya koyuyorum? <laughs> Aslında masaya götürecektim. Dizi bakıyorum. Aile dizisine devam ediyorum. Tatile giderken bırakmıştım. Şuranın tencere bolluğuna bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Sanki böyle bir orduya yemek pişirdim. O kadar tencere var. Bunları makineye koymadım. Burada böyle elimde yıkadım. Kapadım. Bu tencerelerimi temizlemem lazım. Biyobelin damlan, <laughs> Biyobelindam <laughs> demişim. Biyobelindam ile. Değil mi? Türkçe böyle yani. Bunları temizlemem lazım. Böyle kapatıkça görüyorum arkadaşlar. Ondan sonra da unutuyorum. Kalıyor. Action'dan aldığım maske. 3 çeşit almıştım ya. Bugün şöyle bir maske yapalım yüzümüze. Hey, vicik vicik içi. Vicik vicik arkadaşlar. Vicik vicik.
Aslında bu vıcık vıcık. Bakar mısınız ne kadar suluymuş bu böyle. Ay. Olmadı bu. Bu olmayacak arkadaşlar. Durun. Şu saçlarımı benim toparlamam lazım. Yoksa saçıma başıma bu benim vıcık vıcık şimdik değecek. İşte uğraşamayacağım saçlarımla. Şöyle bakın. Bunu da içinden almıştım. Aa, nasıl görünüyor vallahi bilir kamerada şimdik. Ama bakımımızı yapalım. Bakımınızı yapın arkadaşlar. Böyle bakımınızı ihmal etmeyin. Madem bugün hiç makyaj yapmadık yüzümüze, hiçbir şeyler sürmedik. Şeyimi, rimelimi de çıkarttım. Hii, şuna bakın. Acaba hakikaten bunun içinde yazdıkları gibi böyle <laughs> şey var mı? Hani böyle bakım yapan şey. Neyse işte. Neyse. Anam bu benim yüzüme olmadı. Bu niye benim yüzüme olmadı arkadaşlar? Aa, benim yüzüme denk gelmedi. Gözler gözler kapandı. Durun durun durun. Ben bunu ne yaptım? Ya bir maske yapmasını beceremiyorum. Görüyor musunuz? Gözümün içine gidiyor. Niye? Benim gözlerim aslında küçücük. Şu burnu da şöyle yapalım. Ha? Ne? Anne gelme buraya, benden korkacaksın şimdi yine. Miley. Miley. Bak öcü oldum. Ne diyor Miley? Buraya gelsene.
Ich wusste es.
Öcü. Ich wusste es.
Anne, du hast schon Langeweile manchmal.
Evet canım. <laughs>
Schau dir deine Augenbrauen an, Alter.
Ne yapayım? Olmuyor o zaman da gözümün içine giriyor. <coughs> Bunları. Miley bak yukarı çekersem kaşlarım görünmesin diye bu sefer bu alttan gözlerim kapanıyor.
Yardım edin bana lütfen.
Niye sana yardım ediyorlar?
Çünkü biraz
Strese mi girdin? Yarın ne giyeceğini mi hazırlıyorsun hanımefendi? Evet, şimdiden. Hazırla. Sanki düğüne gidiyoruz yarın. Düğüne mi gidiyoruz? Bir gezmeye gideceğiz şöyle biraz Stadt'a. Ben biliyorum Miley beni Taliye'ye sokacak. Orada 2 saat kitap başında oturacak. Ben onun başını bekleyeceğim zaten.
Nein, da ist eine Couch, da kannst du Story hochladen.
Was?
Da ist die Couch, da kannst du deine Story hochladen.
Ben orada story mi hochladen yapacağım? Story mi yükleyeceğim? Neyse şu kalanlarını da şöyle elimin şuraya süreyim. Evet bir bekleyelim şöyle 15 dakika. Şu maskeden bir kurtulalım. Şöyle. Allah, saçlara bakın. Anten. Anten oldu.
Cildim yumuşacık oldu ha. Cidden yumuşacık oldu arkadaşlar. Vay, bu maske bayağı işe yarıyormuş. Şöyle. Ya buz gibi. Buz gibi cildim ama güzel. Beğendim. Bu maskeden Action'dan alabilirsiniz. Ya. İyi. Güzel. Fiyatına göre çok güzel. Bugün yatmadan önce bir şeyler yiyip öyle yatacağım. Buraya kendime böyle bakın tost ekmeğinin içine sucuk, kaşar. Ama tostlamadım. Tost makinesi çıkarmak zor geldi dolaptan. Buraya böyle bakın tavuk göğsüyle peynirle tost hazırladım. Bunları yiyip öyle yatacağım. Yoksa <laughs> yine uyanır, uyur, uyanır. Karnım acıkır, kalkar burada. Bir şeyler yerim. Tehlikeli olan benim yatak odası burada. Hemen böyle çıkıyorsunuz, yemeğini yiyorsunuz, banyoya gidiyorsunuz. Dişlerinizi fırçalıyorsunuz, yatıyorsunuz. Şunu da söyleyeyim mi? Arada fırçalamadığım zamanlar da oluyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Gerçekler bunlar. Saat 11'e 5 var. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar evin içinde. Böyle geçti. Bir şey yapmadım, çıkmadım. Ama yarın Mile ile çıkınca inşallah gezerken sizlere yarın başka çekimler yaparım. Umarım videom yine de hoşunuza gitmiştir. Ev halimiz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.